Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte internet üzerinden vergi borçlarını nasıl ödeyebiliriz? Bundan bahsedeceğiz. Öncelikle bu işlemi yapabilmemiz için interaktif vergi dairesi sistemine giriş yapmamız gerekiyor. İlgili sitenin linkini yorumlar kısmına bırakacağım. Buradan tıklayarak giriş yapabilirsiniz direkt arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra eğer kurumsal bir firmanın girişini yapacaksanız buraya TC kimlik numarası, vergi kimlik numarası, kullanıcı kodu, bu üçünden birini giriyorsunuz. Daha sonra interaktif vergi dairesi giriş şifrenizi giriyorsunuz arkadaşlar. Mali müşaviriniz bu şifreyi bilir. Eğer şahıs şirketiyseniz ya da normal bir şahıssanız, şahıs ödemeniz varsa e-devlet sisteminden giriş yapabiliyorsunuz. Şuradaki alana tıklıyoruz arkadaşlar. Açılan bölümde TC kimlik numaranız ve e-devlet şifrenizi yazıyorsunuz ve sisteme giriş yap diyorsunuz. Evet, sisteme giriş yaptığımızda vadesi gelmemiş ya da vadesi geçmiş bütün borçlarımızı görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Şuradan detay alanına tıkladım. Şu an mesela katma değer vergisi beyannamesinin ödemesini gerçekleştirmek istiyorum. Karşısındaki öde butonuna basıyorum. Tahakkuk bilgilerim çıktı. Tekrar öde bölümüne bastım. Evet dedim. Evet, karşımıza direkt kredi kartı numaramızı gireceğimiz bir alan geliyor. Tutarı tekrar bir gözden geçirin arkadaşlar. Buradan kart türü diyor. Visa, Master, Amex, Maestro ve Troy. Hangi kart varsa elinizde sağ alt tarafında yazar arkadaşlar. O kartı seçiyorsunuz. Daha sonra kart numarası diyor. Kart numarası da 16 haneli kartın ön yüzünde yazan numaradır. Onu da buraya tıkladığınız zaman zaten numaratör gelecektir. Buradan tek tek tuşlayarak yazıyorsunuz arkadaşlar. Güvenlik amaçlı böyle bir önlem getirilmiş. Kart sahibinin adını soyadını buraya yazıyorsunuz. Son geçerlilik süresi yine kartın ön yüzünde yazar. 0122, 0123 ay ve yıl olarak. Artık sizinki hangisi ise onu buradan açılır listeden seçip yazıyorsunuz arkadaşlar. Güvenlik kodu dediği CVVX kodu. CVVX kodu kartınızın arka tarafında yazar genelde. %90 kartların arka tarafında şeritte yazan 3 haneli numaradır arkadaşlar. Bu son 3 haneli numarayı da buraya yazıyorsunuz. Dediğim gibi kartınızın arka yüzünde yazan numara. Evet, tüm bu bilgileri girdikten sonra öde bölümüne basıyorum. Tamam diyorum. Evet, telefonunuza bir mesaj gelecek arkadaşlar. Bankanızdan bu mesajda gelen kodu buraya yazıyorsunuz. Onayla dediğimizde ödeme işlemimiz başarıyla gerçekleşti. İşlemimiz bitti mi? Bitmedi. Alındı belgesini indirmemiz gerekiyor. Şuraya tıklayıp alındı belgemizi de indirmemiz lazım arkadaşlar. Bu da ödediğimize dair bir belgedir. Ödeme işlemimiz bu şekilde yapılacak arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl oluyor? Nerede? Nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.